Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Başkent Doğalgaz Dağıtım Gayrimenkul ve Yatırım Ortaklığı AŞ'den kar payı avansı ödemesine ilişkin bildirim geldi. Şirket 7-12-21 tarihinde yapmış olduğu yönetim kurulu kararına istinaden 1-1-2021 ve 30.09.2021 dönemine ait olacak şekilde nakit bir biçimde kar payı dağıtacağını duyurdu. Kar payı dağıtım avansı için yetki verilen genel kurul tarihinin de 7 Ocak 2022'de yapılacağını, kar payı avansı hak kullanım tarihinin de 14 Ocak 2022 tarihinde avans hakkında bulunmasını işlemine başlayacağını ve 18 Ocak 2022 tarihinde ise payların borsada işlem gören sahiplerinin hesabına giriş yapacağını belirtti. Her bir pay için A, B ve C grubu ayırmaksızın 1 TL nominal değerli her bir pay için 0.25 yani 25 kuruş ödeme yapacağını, gayrimenkul yatırım ortaklığı olduğu için kar payı dağıtımlarında stopaj oranı olmadığından brüt dağıtılacak 25 kuruş net bir şekilde hisse başı olarak hesaplarına geçeceğini bildirdi bizlere Başkent Doğalgaz. Siz değerli yatırımcıların bilgisini sunmak istedim. Haber hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Selamlar, saygılarımla.